Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de bir tahmin etmeye çalışın. Hadi. Düşündünüz mü? Şimdi. Ne düşündünüz? Tabii ki de. Smash düşünenler kazandı arkadaşlar. Bir yere oynayacağım. Geldiğim yere kadar, sonra da videoyu bitireceğim. Çok iyi bu oyun. Odaklanmam lazım. Sesi açtım. Biraz kapattım. Uf. Çok iyi atmadım mı? Çok iyiyim şu an. Buralar boşuna gitmedim. Ha, çık. Lan lan lan. Oğlum bir şey yapacağım diye. Biraz kötü gidiyorum. Checkpoint 1'deyiz. Abi proyum ya. Bu oyunda beni yenecek varsa yani ne yapsınlar biliyor musunuz? Beni takip edip hem de kendi kanalı olanlar bu oyunu indirsin. Beni geçebilen varsa yazsınlar yoruma geçtim diye. Kanal açmak çok kolay bir şey aslında.
Benim yaptığım Excorder diye bir uygulama var. Onu indiriyorsunuz arkadaşlar. Oradan hemen şu basıyorsunuz o uygulama. Yukarıda bir şey çıkıyor. Oralardan benden görmüşsünüzdür. Orada bir kare var. Onunla bitiriliyor. Açacaksınız videoyu, durdurabiliyorsunuz da. Oradan video yapacaksınız. Videomuz bitti mi de o uygulamaya giriyorsunuz. Ben size göstereceğim artık. O uygulamaya girip videoyu atıyorsunuz. Ama mesela ilk videonuzu oradan çekiyorsunuz hiç kanalın olmadan. Onu yap, kanalın açıp yapman gerekiyor. Şimdi gel hocam. Allah! Sıçtı. Pat. Pat. Gördünüz mü daha demin vurdum. Şimdi buralar biraz zor işte. Önümüze bunlar çıkacak. Biliyorum nerede çıkacağını. Burada çıkıyor. Tamam. Oğlum ben oynadığımda çarpmıyorum. Hocam ben çarpmadım. Sıçtırtma oyunu. Lan. Ya. Daha 19'da nasıl? 19'da ben nasıl bitireyim ki oyunu şu an yani? Oyunu bitirmem benim şu an imkansız. Önüme bir şu ha. Buralardan kasabilirim. Aa vuramadım. Onu vuramadım. Bunlar beleş. Oyun bize beleş. Oyunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim size tavsiye ettiğim oyunlardan biri bu. Yine kıramadım.
Cuk diye oturdu. Buradan çıkacak. Çıktı. Hızlandı. Çıktı. Çıktı. Çıkmadı. Çıkar şimdi önümüze. Çıktı. Çıkacak. Çıkacak. Çıktı çıktı. 46 var şu an iyi. 45. Aldı 47. Çok hızlandı. Çıkacak. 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 Böyle gidiyorum. Biraz sonra yavaşlayacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Yes. Ha, yavaşlayan bölüm. Geldi. Geldi. Sonunda. Lan oğlum. Şimdi. Allah Allah. Bu bakın bu yerde bir tanesine vurun geçin. Yani böyle yerlerde ikisi.